2-27 Temmuz 2025 tarihleri arasında İsviçre'de düzenlenecek olan Avrupa Kadınlar Futbol Şampiyonası'na katılmak için oynadığımız birinci tur play-off ilk maçında Ukrayna ile karşılıklı atılan goller sonrası 1-1 berabere kaldık. Bu maçın rövanşı 29 Ekim 2024 Salı günü Moldova'nın başkenti Kişinev'deki Zimbru Stadında oynanacak. Bu turu geçen takım Yunanistan-Belçika eşleşmesinin galibiyle ikinci play-off turunda rakip olacaklar. İkinci turu da geçen takım 2025 UEFA Kadınlar Avrupa Futbol Şampiyonası'na katılacak. Maça gelirsek uzun bir sakatlık döneminden sonra takıma katılan tecrübeli oyuncumuz Melike çok çabalamasına rağmen henüz tam olarak hazır olmadığından beklenenden uzak bir performans sergiledi. Maçın başında ceza sahası dışından attığı sert şut üstten dışarı çıktı. Daha önce 7 kez playoff'lara katılmış tecrübeli Ukrayna takımının ilk atağı 11. dakikada Andrukiv'den gelirken kalecimiz Selda başarılı bir şekilde çıkardı. 12'de Ebru'nun ceza sahası içine gönderdiği pasına önce Ece, 15'te ise Busem iyi vuramayıp dışarı attılar. 26'da ise kornerden gelen toptaki karambolü kale çizgisi üzerinden Ümran son anda soğukkanlı biçimde savuşturdu. 38'de bu kez Gülbin karamboldaki topu uzaklaştırıp defansı rahatlattı. İlk yarıda tutuk bir oyun sergileyen millilerimiz ikinci yarıda oyunun hakimiyetini ele alıp adeta tek kale maç yaptılar. Bu hareketlenme sonucu 47'de günün başarılı ismi Elif'in getirdiği topu bloklayan Samson 55'te Aylin'in kafa vuruşunu güçlükle dışarı çeldi. Baskılı oyunumuz devam ederken 61'de sol kanadı iyi kullanan İlayda'nın kale içine alda at misali yaptığı ortayı adeta Fox in the box misali düzgün bir ayak içi plaseyle gole çeviren Elif beraberliği sağladı.
89'da yine İlayda'nın ortaladığı topa Elif iyi bir kafa vuruşu yapsa öne geçmemiz işten bile değildi. Bu baskılı oyunumuza rağmen ikinci golü bulamadık. Ukrayna pres yiyince oyun disiplininden kopup kontrataklar ile tehlike yaratmaya çalışıyor. Bu arada rakip oyuncu Petrik 55'te sarı kart gördü. Umuyoruz ki 29 Ekim'de takımımız turu getirecek bir sonuçla sahadan ayrılırken İsviçre yolunda ilk engeli geçip bizlere de büyük bir sevinç yaşatırlar. Millilerimize başarılar dileriz.